Evet, merhaba sevgili shortsçular, sevgili güzel arkadaşlarım. Bunu hem videomun başına koyacağım hem de shorts olsun. Sevgili arkadaşlar, güzel bir cevizli çörek yaptık. Haşlayarak hindi yaptık arkadaşlar. Her zaman direkt fırına atardık. Bu sefer haşladık. Ondan sonra güzelce sosladık. Fırına koyduk. Arkadaşlar, bu hindinin tarifini bilmek istiyorsanız, sevdiklerinizle paylaşmak istiyorsanız kanalıma gelin, abone olun ve bunu seyredin arkadaşlar, öğrenin. Bu sene lazım olmazsa seneye lazım olur. Zaten ben anca atarım. <laughs> Geçen seneki hindi tarifim ve özel pilavım da var. Bu seneki pilavım da var arkadaşlar. Gelin kanalıma abone olun. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın. Yeni yılınız kutlu olsun sevgili arkadaşlar. Güzel dünyamın güzel insanları. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni yıl size en güzel şeyler getirsin. Bütün dilekleriniz olsun. Hayırlı ve güzel olsun. Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlarım. Şekersiz, sıfır şekerli küçük pastayı size birinci olarak yaptım. Yılbaşı hazırlıkları 2 arkadaşlar. 2. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlarım? Şöyle hemen leğenim. Bu sene bu şekilde haşladım. İçine ne koydum? Karabiber, kırmızı biber, sarımsak, soğan, elma. Ondan sonra koydum arkadaşlar. Haşladım. Burada da hindimizin suyu var. O suyla da sos yapacağım. Çok güzel bir suyu oldu. Burada kestaneli pilav yapacağım arkadaşlar. Havuçlu kestaneli pilav yapacağım. Geçen seneki pilavdan yapmayacağım arkadaşlar. Yıllardır hep yapıyordum. Bir cevizli çörek yapacağım arkadaşlar. Yılbaşı sabahı için yapacağım. Şimdi yapacağım. O zaman böyle kalktığında çayla falan çok kendini özel hissediyorsun. Böyle yılbaşına özgü bir şey yapacağım arkadaşlar. Çörek yapacağım. Cevizli çörek yapacağım. Değişiklik olsun. Kalktığımızda şöyle çayla beraber güzelce yiyelim. Çünkü mayalı hamurlar soğudukça çok güzelleşir, tatlanır arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ben kutluyorum arkadaşlar. Vlogumuz 2 bu. Sevgili arkadaşlarım, yeni yılı kutlu olsun. Şöyle 1, 2, fazlası da olursa arkadaşlar 3, 4 tane koyduk. 4 tane de mayalı bir tepsi, hatta 1,5 tepsi olur. Fazlasını bile koydum arkadaşlar. Hemen şeyi çıkaralım. Arkadaşlar dur, malzemeleri bir çıkarayım. Arkadaşlar bir paket şöyle bir tane büyük yaş mayalardan arkadaşlar bir tanesini koyuyorum içine. Şöyle aldım nihayet 4 tane. <laughs> Instant maya kullanmak daha kolay oluyor ama arkadaşlar bazen bazı şeylerde bu maya da güzel oluyor. Kokusu da çok güzel mayanın.
Şu şekilde bir su bardağı arkadaşlar bu su. Bir su bardağı duru su koyuyoruz. Şöyle mayamızı erittik. Bunun içine attık. Arkadaşlar iki yumurtanın akı içine bir bardakta, dur suyu dökeyim ölçeyim. Şöyle bir bardakta süt. Arkadaşlar biraz daha koyayım. Bir bakayım 2 bardağa yakınmış. 2 bardağa yakın süt koydum. Evet arkadaşlar, buna biraz un daha ilave etmemiz gerekecek. Çünkü sütü koyduk bayağı. Ve 2 kaşık da şeker. Ben aslında 3 kaşık dolu dolu olması lazım ama ben az koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama şekeri de koymadan olmayacak. Ne yazık ki. Şimdi bir tane daha un ilave edeceğiz arkadaşlar. Çünkü o un az gelecek belli yani. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Kaşığı da yani 2 kaşık da tuz koyayım şöyle. 1, 2 dolu dolu. Az da daha. Bu bir tatlı kaşığı oldu. Arkadaşlar bu şekilde bir cevizli çörek hamurunu yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir paket attığımız için bu hemen gelir. Bu şekilde. O bir gelsin. Bir tane soğan doğradım arkadaşlar. Şu şekilde. Bir tane soğan doğradım. Güzelce kavuracağım. Bezelyeyi getirmeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar. Bu bloklar var ya, karman çorman oldu. İnşallah yükleyebilirim. <laughs> Bezelyemi de açtım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir kestane aldık. Çin kestanesiymiş. Ne bileyim ben Çin kestanesi çıktığını. Ya kocaman kocaman dedim, kestane kabından çıkmıyor. Şuna bak. Abo, öldüm öldüm. Tadı güzel, tadında bir şey yok ama kabından çıkaramıyoruz. Aha böyle iri iri kestane. Lan ne güzelmiş dedim. Eşek kestanesini mi <laughs> yapmış satıyorlar bize, ne yapıyorlar? Eşek kestanesi değil arkadaşlar. Bu Çin kestanesi. Arkadaşlar şu şekilde havuçlarımı rendeledim. Bu farklı bir pilav. Yani her zaman yaptığım şey yılbaşı pilavı değil. Bu sefer değişik yapıyorum arkadaşlar. Ama bunun kıpkırmızı olması lazım. Evet arkadaşlar, kestane üfelendi. Kaşıkla çıkarıp çıkarıp sinirlenip attım. Hiç benim başıma öyle bir şey gelmemişti. Bunca yaşıma geldim.
Her şeyimiz bozuldu. Her şeyimiz vallahi. Hemen bu da arkadaşlar bunu özelliği yazdan dolaba koyduğumuz için o zaten pişmiş gibi oluyor. Ben bezelyeyi pilavda seviyorum. Pilavda seviyorum zaten bezelyeyi. <laughs> Sadece pilavda seviyorum. <laughs> Özellikle altı kısıkmış ya. Açtım. Ben de diyorum bu niye kızarmıyor? Soğanını özellikle kızartıyorum arkadaşlar.
İşte
Özellikle bunu kızartıyorum.
çoraba giydi ya.
Size göstereyim. Şöyle kızartıyorum. Biraz kırmızı olacak. Soğanlı, hani pirinç pilavını soğanlı yaparsanız çok güzel oluyor içinde. Bu şekilde özellikle iç pilav gibi kızartacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi bunu atıyorum. Havuç atıyorum. 2 tane havuç rendeledim. Hoşuma gidiyor. Seviyorum havucu. İçinde tatlı oluyor. Güzel oluyor. Onu da atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu sene nohut da haşlamadım. Yani nohutlu pilav değil bu. Bezelyeli pilav. Her sene nohut haşlardım. Bu sene haşlamadım. Nohut da haşlamadım. Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Arkadaşlar bu sene farklı. İki kişi kendi damak zevkimize göre yapıyoruz. Eşimle ben. Kocaman kalmış. Güzelce havucu kavuruyorum arkadaşlar. Kestaneli, havuçlu, bezelyeli bir pilav oluyor. Akşam nohut koyacaktım, unutmuşum. Haşlamamışım. Nohutsuz olsun. <laughs> Güzel olur. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Güzelce kavuruyorum. Şıkır şıkır edene kadar kavuracağım. Baharatlarını da atayım. Arkadaşlar ne atıyoruz baharatlar? Çok az bir tarçın arkadaşlar atıyoruz. Şöyle bir tarçın atıyorum. Azıcık daha atayım. Tarçına alıştık. <laughs> Tatlı oluyor tarçın. Eskiden tarçın pilavda ıy derdim. Şimdi hoşuma gidiyor. Artık tarçın yiye yiye. Şundan da 1,5 kaşık şöyle karabiber atıyorum. Bundan sonra biraz kırmızı biber atalım. Güzel olur, tatlı olur. Tatlı kırmızı biber arkadaşlar. Şey değil, ötekinden değil. Karabiberimizi attık, tarçınımızı attık, her şeyimizi attık. Heh, şöyle güzelce kavuruyorum. Şimdi et şeyimizi koyacağız arkadaşlar.
Şurada hindi suyumuz var. Hindi suyumuzdan koyacağız. Arkadaşlar. Onun için şöyle hindi suyunu biraz karıştırarak koyacağım. İçinde elma var arkadaşlar. Şöyle bir bardak. Yarısını hindi suyu, yarısını soğuk su. İkinci bardak. Ve de ikinci buçuk bardak. Arkadaşlar bu birebir alıyor. Hatta biraz da fazla alıyor. Şimdi yarısını da normal su koyacağım. Arkadaşlar birebir alıyor. Bazı pirinçler almaz. Lapa olur. Bir yarım daha koyuyoruz. Tamam. Bu biraz fazla bile alıyor. Onu da attık. Tuzuna bir bakalım. Arkadaşlar altını kısalım. Bir ağır ateşte pişsin. Şöyle. Bir tuzuna bakayım. Oo, bayağı hindi suyum da arttı ha. Bunu güzel güzel pilavlar, çorbalar yaparım. Buzluğa korum. Biraz tuzu az. Az bir şey tuz koyacağız. Arkadaşlar. Ha, kestanemizi atmadık. İlle de kestane. Çin kestanesi. Kestaneyi de attık arkadaşlar. Son anda. Evet. Biraz bir şey tuz koyacağız. Sanki suyu az oldu gibi geldi bana. Çünkü malzeme koyduk ya arkadaşlar. Malzeme koyduğumuz için az bir şey daha su atacağım. Lapa da olmasını istemiyorum. Tane tane pişsin. Olmaz zannetmiyorum da. Çünkü pirinç çok güzel. Pirinç çekiyor anası. Heh. Az bir şey daha su ilave edeyim. Çünkü az gibi geldi su bana. Az olduğu belli yani. Bakın şöyle yaptığınız zaman çok az suyu az yani. Belli diyor kendini. Kestaneyi de koyduk. Bu seneki pilavımız farklı bir pilav. Bakayım bir tadına. Ha, güzel olmuş. Tadı, tuzu, her şeyi yerinde. Altı kısık, yavaş yavaş pamuk gibi pişsin. Baktım ki kıt ediyor. Sevgili arkadaşlar. Baktım ki kıtır kıtır ediyor. Hemen şey yaparım. Biraz daha az bir şey, bir cimcik daha bir su koyarım. Evet arkadaşlarım. Şimdi eşim de cevizi çekmiş ama kırdı. Uy, şu ceviz çürük gibi. Bir bakalım mayamız gelmiş mi? Sevgili arkadaşlar. Mayamız gelmiş, kabarmış. Yeter. O kadar kabarmak iyi, yeter. Şöyle gelmiş arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Gelmiş. Hı. Şimdi hemen ben bunu güzelce tepsiye halledip koyacağım. Cevizi şey yapayım.
Bayağı da gelmiş. Kokmulayıp ondan sonra cevizli çöreğin görüşeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi hindimizi suyundan koyduk. Kırmızı biber koyduk arkadaşlar. Az bir şey de limon sıkacaktım, unuttum ama. Şu şekilde derisi gergin olsun diye. Yani derisi önemli değil arkadaşlar. Biraz kızarsın. Yani lezzetli olur. Şöyle. Bu sene tereyağı koymadım. Zeytinyağı koydum. Normal sıvı yağ koydum arkadaşlar. Şöyle kızartacağım. Haşlayarak yaptım bu sene hindiyi. Bunu da arkasına yapayım. Şöyle içine. Hah. Şöyle içine de yaptım. Hah. Arkadaşlar bu şekilde yaptım. Sosladım. Biraz biber daha şu kısmına süreyim. Şöyle. Kırmızı biber iyi olur arkadaşlar. Güzel olur. Tatlı olur hindide. O yüzden kırmızı biberi sürüyorum iyice. Çok tatlı olur, güzel olur kırmızı biber. Şöyle her yerine gelsin. Bunu da iç kısımlarına süreyim şöyle. Şu kemiği alalım. Bütün çıkarmadım. İstersen anam babam usulü arkadaşlar. Anam babam usulü yapıyorum. Şöyle. Biraz kızartacağım. Tamam. Fazla kurutmayacağım. Çünkü öbür türlü de yapıyorum ama anam babam usulü hindi daha güzel oluyor arkadaşlar. Ben bunu daha çok tercih, yani o da güzel oluyor. O da çok tatlı oluyor. O da lezzetli oluyor ama bu daha yumuşak oluyor gibi geliyor. Bilmiyorum, bu sene böyle denedim. Şöyle deniyorum. Suyundan koyuyorum dibine. Çünkü kızarırken hindi kurumasın. Kendi buharıyla. Arkadaşlar biraz kızartacağım. Fazla değil. Şu şekilde suyuyla kurumasın arkadaşlar diye suyundan da koyuyorum. Şimdi atıyorum fırına. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, attım hindi kızarsın. Ben böreği yapana kadar, hazırlayana kadar hindimiz kızarsın. Şunları da şöyle bir yıkayayım hemen. Bana lazım olacak şu şey. Düzgün yapmaya çalışırım. Güzelce editlerim, düzgünce yaparım. Bazıları uzun oldu. Pilavın altı kısık. Tane tane oldu. Gayet güzel. O demini alsın. Burada şey de kağıt da kalmadı ama. Gerçi şimdiki tencereler kağıda gerek pek duyurmuyor ama. Evet arkadaşlar, pilavımız da güzel oldu.
Şu şekilde kapatalım, demini alsın. Altını kısalım. Bir iki biraz kajuyla biraz şey ilave ettim pilava, üzüm. Sonradan arkadaşlar haklı söylemiş olayım. Yine meyvesi oldu yani. Şunu da yerine kaldıralım robotumuzu. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi açmaya başlayacağım. Bu da uzun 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 iki vlog olacak. Mümkün olduğu kadar kısacağım ama olduğu kadar olacak diyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi şöyle bir yaptığımız işe bir şey yapalım. Şu şekilde açtım arkadaşlar. Bunun içerisine şöyle yapacağım. Arkadaşlar cevizli çörek yapıyoruz. Şu şekilde şöyle koyuyoruz cevizleri. Şöyle şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şu kısmı her yerinde ceviz olsun. Arkadaşlar şu kısmı şöyle çektirelim. Şöyle. Heh. Arkadaşlarım şu şekilde katlıyoruz. Şöyle uçlarını böyle kapatıyoruz. Çekiyoruz. Arkadaşlar şöyle. Ben onları yapıp üstünü yumurtalarken sizinle görüşürüm arkadaşlar. Çünkü vlog uzun oluyor. Ötekiler çok uzun oldu. Onları da keseceğim zaten. Evet sevgili arkadaşlarım, bunu böyle çeviremeyeceğim için alıyorum mecburen. Açıyorum arkadaşlar. Bunu bir açayım, görüşürüz. Bu şekilde arkadaşlar bunu böyle atıyorum. Şöyle. Heh. Şöyle. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz. Bu şekilde. Heh. Bu şekilde oraya da birazcık yağ koyayım. Şöyle. Şu kenarları katlıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ceviz koyuyoruz. Çok katlamışım kenarını da. Az katlayayım sadece. Dışarı çıkmayacak gibi. Aslında cevizi koyduktan sonra katlasam daha iyi olur. Şöyle. Şeye çıkmasın ceviz. Hı. Arkadaşlar şu şekilde şöyle katlayayım. Bak böyle daha güzel oldu. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, bunu böyle yuvarlamıyorum. Düz düz şöyle şu şekilde.
Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Uçlarını da şöyle hatta çekeyim. Bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Büyük büyük. Bunları bir açayım, konuş. Arkadaşlar şu şekilde açıyorum. Biliyorsunuz benim ekmek açma tarzımı. O iki tanesini öyle yaptım arkadaşlar. Cevizli çörek aslında hamuru biraz kalın olursa tatlı olur. İnce olunca da tatlı oluyor ama kalın da ertesi güne çok güzel tatlı oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu da değişik bir şey yapacağım. Onu da göreceksiniz. Evet arkadaşlarım. Şimdi bu şekilde yapıyoruz. Bunu bu şekilde kapatıyor. Dur. Oraya da yağ koyacağız. Arkadaşlar her boşluk olan yere yağ koyuyoruz. Şöyle yağ koyuyoruz. İki tane şeyim daha kaldı, pezem. Bunu bir değişik yapacağız arkadaşlar. O iki tanesini uzun yaptık. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Bunu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar bunu böyle yaptıktan sonra bakın. Bu da bir değişik yöntem. Bu da cevizli çörek. Bakın şöyle kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bu daha ince. Deminki biraz daha kalındı. Dörde katladım. Arkadaşlar bir daha kesiyorum. Şu şekilde bakın şöyle tam zoomlayayım. Görünüyor herhalde. Bu şekilde yoruldum arkadaşlar. Ama kendime değer veriyorum. Şöyle ortaya koyduk. Bakın. Şöyle ortaya bunu da koyduk. Bu şekilde arkadaşlar. Sabah kahvaltısında falan çok güzel. Şu şöyle dört ibiğini birleştiriyorum. Arkadaşlar. Bu cevizli çörekte bu şekilde da arkadaşlar şöyle daha ince olur. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde maşallah subhanallah. Bunu da koyalım. Bakın. Bu tarzda yapabilirsiniz arkadaşlar. Öbür türlü kalın da yapabilirsiniz. Şu uçları birleştiriyorum. Bakın. Aynı şey mantı büker gibi. Uçlarını birleştiriyorum arkadaşlar. İçi ceviz dolu. Şöyle bastırıyorum elimle. Sevgili arkadaşlar. Bu daha incecik incecik oldu. Ha dur. Burayı iyi kapat. İyi kapat. Bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Bakın içi de bol. Şöyle arkadaşlar bu cevizli çörekte çok nefis olur. Nasıl isterseniz yapın. Kalın severseniz hamurunu kalın yapın. Bu ince olacak. Bu hamur ince olacak arkadaşlar. İki tane kalın oraya koydum.
4 parça da böyle ince koydum. Arkadaşlar şimdi bu cevizi de bayağı 2 tane bakın. Bundan sonrakileri böyle yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar katlıyoruz. Bakın. Şurayı da böyle koyuyoruz. Bakın. Katladık. Çok güzel oldu. Şöyle şurada yağ var. Tamam. Arkadaşlar bunu da koyayım. Evet arkadaşlar, bu cevizli çöreklerimiz, ötekiler kalın oldu. Şimdi bir tepsi daha çıkaracağım. Arkadaşlar devamını yapacağım. Görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar. Son partimizi de şöyle cevizli çöreklerimizi koyuyoruz. Arkadaşlar bolca. Evet, cevizli çöreklerimizi koyduk. Son partimizde katlıyoruz. Sevgili arkadaşlarım şu şekilde. Arkadaşlar hanenizden güzellikler eksik olmasın. Birliğiniz, beraberliğiniz bozulmasın. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın. Yeni yılınız kutlu olsun. Ağzınız tatlı olsun. Eskiden bize gönlüm vardı. Rahmetli oldu. Öyle derdi. Yeni yılınız kutlu olsun. Ağzınız tatlı olsun derdi. Çok iyiydi. Rıza gönlüm. <laughs> Allah rahmet eylesin. Buradan da rahmetle anıyoruz. Evet arkadaşlarım. Bu şekilde cevizli çöreklerimizi de yaptık. İki tanesini uzun yaptım. Arkadaşlar bu şekilde güzelce cevizli çöreklerimizi yaptık. Mis gibi oldu. Biraz sıkıştırdım galiba. <laughs> Sığdırayım arkadaşlar. Artık yoruldum. Bugün şimdi size hindilerimi göstereceğim. Arkadaşlar pilavımı göstereceğim. Burayı bir temizleyeyim. Şöyle bunu da uzun yapayım arkadaşlar. Sığdırayım. <laughs> Şöyle. Şöyle uzun yaptım. Tepsiye sığsın artık. Daha tepsi bulaştıramam. <laughs> Size göstereyim. Öbür parçayı şeye attım arkadaşlar. Heh. Şöyle tepsiye güzelce koyduk. Şöyle yumurtasını da sürelim arkadaşlar. Biliyorsunuz hamuruna 2 yumurta akı koymuştuk. Bu da 2 yumurta şeyi, sarısı da üstlerine arkadaşlar. Bol bol sürelim şöyle. Ne olacak bu sarılar? Kullanalım. Cevizli çöreklerimiz. Arkadaşlar şu şekilde. Bu sabah çok güzel oluyor arkadaşlar. Beklisi de çok güzel oluyor. Bu cevizli çörekler. Mesela sabah kalkıyorsun. Böyle çayla nefis oluyor. Elinde bulunuyor. Güzel oluyor yani. Siz de yapın arkadaşlar. Normal zamanlarda da yapın. Ben göstermek için amaçlı yapıyorum. Size de göstereyim dedim. Ha, şöyle nar gibi kızartalım değil mi arkadaşlar? Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, hindilerimize de bir bakalım şöyle bir fırından çıkış haline. Evet arkadaşlarım. Oo, hindimize Oh ne güzel. Kırılmadı ama kırılmadı. <laughs> Hindimize de şöyle bakalım. Pilavımız da burada demleniyor. Şimdi bunları servise koyacağım arkadaşlar. Şöyle alalım. O arkaya düşen benim cam, şu kenardaki, o kırılmadı biliyorum. Tampon etti. Şu şekilde haşlayarak yaptık arkadaşlar. Bu da bu pilavım. Şimdi ben bunları bir servis yapayım. Hazırlayayım şöyle. Görüşürüz. <laughs> Evet sevgili arkadaşlarımız, hindili pilavımız ve cevizli çöreğimiz arkadaşlar. Şu şekilde güzelce pişirdik arkadaşlar. Bu da hindili, güzel hindili pilavımız. Pastamızı da öbür vlogda verdik. Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Bu kadar olsun, yoruldum. Artık yaşlanmışım. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, yaşlanmışım anca. Ancak şöyle yaklaştırayım hindili pilavımı. Bu şekilde. Yarım hindi yine bir ton oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bizim yılbaşı şeyimizde. Yanına biraz yeşillik salata işte tamamdır. Evet arkadaşlar. Yeni yılımız tekrardan kutlu olsun. Allah bütün devleti, milletimizi, insanlarımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu hepsini korusun, sizleri korusun arkadaşlar. Evinizden sıcak çaylar, sıcak çörekler eksik olmasın. Gülen kahkaha sesleri eksik olmasın. Hanenizden mutluluk, huzur eksik olmasın. Evet arkadaşlar, nefis hırsına kapılmayan insanlardan olun. Zengin olun, güzel olun. Gönlü zenginlerden olun arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Güzelliklerle kalın. Değil mi Aliriza? Hoşça kalın.